Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber gene büyük paket açılımı yapacağız. İlk önce size bir şey söyleyeceğim. Bakın günlüklere gittiğimizde bunu söylüyorum. Çünkü yapmalısınız bence. Ve gününüzde atıyorum FC Mobile'de oynadığınız bir şey mi yok? Hemen kapatmayın. Bunu oynayın. Bölüm 2 değil tabii ki. Buralara bakıyordum sadece böyle. Bu da öyle mi diye. Buralar niye kırmızı? Çünkü ben bu maçların hepsini oynadım. Sonra bunları kazandım. Hem burada bir Mascherano var sizde. Burada da var. Ha, sizde normalde şu renk olacak. Böyle olacak. Siz bunların hepsini yaptıktan sonra size koleksiyonda 2000 cevher verecek. Bu maçı oynarsanız 1000 cevher. Koleksiyondan girip şuradan birinci bölümü tamamla derseniz 2000 cevher. Yani çok iyi bence. Bu arada 40 binlik gelmedi diyorsanız geldi. Video güzel olmadı. Sadece 16.000 cevher aldım. O yüzden öyle. Bu arada ben hile yapmıyorum. Zerre kadar hile yapmıyorum. Minnacık bile. Hep kış arkalarında biriktirdim biriktirdim. 50 bine geldim. Toti'de de biriktirdim biriktirdim. Böyle. Siz de biriktirseydiniz kış arkalarını. Kış arkalarını ben hiç 3000'lik açmadım. Siz de açmasaydınız ve ben çok fazla kırmızı fiş çıkardım. Hadi. Olmadı. O yüzden öyle. Evet, 200 bas. Tabii bu totiler geldiğinde de 40 binlik gelecek. Hadi ama oyun biraz daha iyi yani. Hadi like'ları atın. Hadi enerjiler gelsin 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 gelsin. Oo. Yeni hedefimiz arkadaşlar U-Toti gelene kadar 80 binden düşmemek. Bu arada U-Toti geldiği an ben basacağım. Bas bas bas. 20 cevher bas bas bas. Her şeyi basacağım. Tamam, Van Basten güzel ama yani bir ver artık ya. Yani versin ya. Abone olun. Like atmayı unutmayın. Hype atabilirsiniz. Hype atın. Aa ye, yapma, sonuncudayız. Yapma bunu. Yapma. Yap. Ya hayır. Sonuncudaydık. Neyse, her türlü 3000'i kaçabileceğim. Tamam, 3000 ama bu yok. Bu yok. Artık. Nasıl yapacağız peki yarın? Yarın nasıl düşmeyeceğiz? O zaman mecburen 4000'lik açacağız. Çünkü yok. Başka yol yok.
Evet. Buraya Beckham. Hem Beckham aldım. Buraya da basıyorum işte. Bu arada 40 binlik dediğim gibi sonra da UTOT'de gelecek ben. Arkadaşlar atıyorum 15 bin cevheriniz mi var? Biriktirin. Bir süre biriktirin. Sadece biriktirin. Niye? Şimdi tamam paket açacaksınız açın. Dayanamıyorsanız açın. Orasına bir şey demem. Ama bence kesinlikle biriktirin. Çünkü UTOT'de 3000'lik aç daha fazla yüzde olacak. Daha fazla şans. Öyle olacak. 98 tamam güzel de. Ama yok. O zaman ya çıkarmam lazım alacağım. Uzatmalar. Ya bir tane illa çıkarmamız lazım. Yoksa biz nasıl yapacağız yarın? 80 binden düşerim ki ben her türlü. Ne olursa olsun 80 binden düşerim. Hadi arkadaşlar like'lar gelmemiş. Bu ne? Hadi like'lar. Hadi like'larınız gelsin. Abone olmayan varsa hala yok artık diyorum. Böyle bir kanalda da abone olmaz mı be? Açtım bunu da. Hadi ver şimdi. Ver. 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 Verdi. Adam. Adam. 1.98 bir fiş aldık. Aslında saçma da değil, kötü de değil. Aslında iyi bu. Yarın 1000 cevher harcarız. 1000 cevher, 2000. Neyse yaparım onu ben. Yarın en az 3000 gene açacağız. Yıldırımdan 98. Niye böyle oldu şimdi bu? Tamam. 15 milyon falan bir oyuncudan kastık. Neyse o paketi açalım hadi. Kırmızı fişten çıkar mı? Çıkar mı 107? Çıkmaz diye düşünüyorum. Çünkü 101 107'den çıkmayan şey buradan nasıl çıksın? Çıkmayacak. Ver 2000 cevherimi. Ver. Ver. Ver, teşekkürler. Ha bu arada burada maskaranı seçmeyin sakın. Sakın ama sakın seçmeyin. Hani tamam ha şöyleyse bak bu durumda alın. 100 altın var falan diyorsanız ve maskaranım kalmadı. Ben yanlışlıkla gen yükseltme falan yaptım diyorsanız alın. Alın, orası başka, orası başka. 107 bir kere çıkardıysan yoksa Mascherano al Mascherano'yu. He ama Mascherano da varsa yani ne alaka, yani niye yapacaksın ki? Tabii o durum size bağlı yani siz ne isterseniz. Sonuçta hesap benim değil. Ama tavsiyem budur.
Evet, satılıyor. Şimdi bunları alalım. 25 milyon aldık. 1 milyar 100 milyon aldım gene. Ben bir paket açmak için bir şeyler yapmıştım da önceden. Şimdi standart pakete gidelim. Gel buraya. Paket. Hadi. Toti yolu falan bekliyorum bak senden. Toti yolu. Ya yol bile vermiyor. 92. 93. Hep 92 çıkıyor. Bir kere de 93 vereyim dedi. Ben dedim diyor öyle. Hadi 3000'e geldik artık. Herkes artık like'ınızı atın. Atın like. Bekliyorum. Bu 5 like. Sen like'ını at. Sensin. Hadi sen de at. Belki sen şanslısın. Bilmiyorsun. Paket açtım çıkmadı deme. Sen şanslısın. Şu maçta gel. Ben yanlış. Buna bastım yanlışlıkla. Bu çıkacak herhalde. Ya yiyorsun ama. Neyse. Paket açılış. Günlük deste ve hadi geliyor. 3 benlik geliyor. Benlik. 3 benlik geliyor. Hadi bastım. Hadi. Oo, hadi hadi hadi. Ne geliyor? Bu ne? Oyunda. Santrafor. Zirkzee mi? Oğlum Zirkzee var mı lan? Zirkzee hala duruyor mu? Oo. Oy. Ne yapacağız ya? Bu ne? Yani yaşına burada da cevher alamıyor. Yarın uzatmalar açarız falan vesaire. Orada Toti'de de gidiyorum ben. Bayağı ilerliyorum. Yıldırım da daha gelmedi arkadaşlar. Bak hani ben şimdiden size söyledim. Ya şu oyunda şu var ya, ona gıcık oluyorum ya. Ne alaka? Şimdi bak gösteriyorum size. Şimdi bunu buraya koyunca 104 gen. Ama bunun Best'in normal hali 100 gen. Niye 102'lik adamın yerine 104 koyunca gen düşer? Anlamıyorum ki. Bir sürü de maskeran var. Yani bu arada maçta Best'ten çok daha iyi Saka. Bir kere denedim. Çok daha iyi. Onu da denedim arkadaşlar. Videonun sonuna mı gelelim? Çünkü bir şey kalmadı.
Aynen gelelim. Team of the Year'da yarın ben 3 Mascherano'yu alacağım. 100-105'i niye açayım? Size soruyorum, niye açayım? Yani 100, ben o koskoca etkinliği yüzlük mü için oynadım? Bu arada bunu da ben 3. hafta geldiğinde direkt alacağım. Direkt hepsini alacağım. Öyle olacak. Direkt rahat rahat bütün cevherleri toplamış olacağım. Vallahi B'ye gelelim. Biliyorsunuz burası var. Ben puzzle biriktirmemeye çalıştıkça puzzle bende artıyor. Bende bayağı bir puzzle oldu. Bayağı bir. Ben onu biriktirmeyecektim normalde. Biriktirsem mi diye düşünüyorum. Yorumları da beklerim. Biriktireyim mi biriktirmeyeyim mi? Soru. Yorumlara şu galeri bölümündeki 107 veya 100, 105 veya 106 almak için şu puzzle puanını biriktireyim mi? 80 varmış ve B adayından kaç alabilirim daha? Ve hiç oyuncu basmadım daha. Oyuncu bile basmadım. Burada da kaç var? 30. 110 tane parça neredeyse. Size soruyorum bunu. Yorumlara yazın ona göre. Yarın buna göre video gelir. Biriktireceğim, biriktirmeyeceğim. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.